Vahiy katibi meselesine gelince, mesela Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye'nin bizim kitaplarımızda vahiy katibi olduğu ifade edilir. Yalan. Nasıl yalan biliyor musunuz? Doğru, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şey yazdırdı. Yazdırdı ama Kur'an ayetlerini değil. Bakın İmam Nesai Hazretleri hep Hazreti Ali'nin faziletlerinden bahsediyor. Diyorlar ki sen hep Hazreti Ali'nin faziletlerinden bahsediyorsun. Biraz da Muaviye'nin faziletlerinden bahsetsene. Diyor ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaviye'yi çağırdı. Muaviye ne desin? Muaviye cevap veriyor Hazreti Peygamber'e. Yemek yiyorum. Hazreti Peygamber onu çağırıyor. O yemek yiyorum diyor. Bir daha gönderiyor. Gene henüz doymadım diyor. Gene yemek yemeye devam ediyor. Üçüncü sefer çağırıyor. Gene yemek yediğini ifade ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah onun karnını doyurmasın. Muaviye. Ya Muaviye ne zaman Müslüman oldu? Yani biraz insan vicdan sahibi olur ya. Ya Muaviye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman müellefe-i kulüp dediğimiz cinsinden Müslüman bunlar. Yani kılıcı görünce Müslüman olanlardan bunlar ya. Ve bütün davaları da dünyalık elde etme sevdası. İşte bunlar hangi vahiy katibinden bahsediyorsunuz? Yani siz Hazreti Hasan'ı kim zehirledi biliyor musunuz? Muaviye. Allah Kur'an-ı Kerim'inde bak Hazreti Hasan'ı Muaviye zehirledi. Hazreti Hasan kim? Bu sünni kaynakların bilgilerini söylüyorum ben. Bir mümini estağfirullah ve men yektul mu'minen muteammiden, bir mümini kasıtlı olarak kim öldürürse fecezauhu cehennemu haliden fiha, ebedi olarak cehennemde kalır ve gadiballahu aleyh, Allah ona gazap eder ve la'anehu, ve Allah ona lanet eder ve e'adde lehu azaben azima, ona büyük bir azap hazırlar. Bu kadar. Muaviye budur. Hiç kimse kusura bakmasın. İslam'da ilk fitneyi çıkartan, İslam'da meşru halifeye karşı isyan eden, İslam'da ilk halifeye isyan eden Muaviye'dir.
O fitneden dolayı öldürülen bütün Müslümanların vebali kıyamete kadar Muaviye'ye aittir. Çünkü fitnenin başı Muaviye'dir. Bakın Hazreti Ali hakkı olmasına rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o Gadir Hum hutbesinde kendisine bu görevi vermiş olmasına rağmen daha sonraki dönemlerde bu hak elinden alınmış olmasına rağmen Hazreti Ali kimseye kılıç çekmedi. Hiç kimseye. Bak fitneye sebep olmadı. Muaviye kim? Muaviye öyle bir adam ki babası Ebu Sufyan Bedir'de, Uhud'da, bütün savaşlarda İslam'ı yok etmek için müşriklerin ön safında bulunan adam. Babası bu. Annesi kim? Hind. Hazreti Hamza'nın Uhud'da öldürülmesine sebep olan kadın. Öldürüldükten sonra Hazreti Hamza'nın karnını yarıp kalbini çeneyen kadın. Kulaklarını kesip Hazreti Hamza'nın tesbih ipiye geçirip efendim o büyüklerine hediye olarak gönderen kadının oğlu Muaviye. Ha? Kimse kusura bakmasın. Ama derseniz ki biz Muaviye'den yana olacağız, Allah sizi onunla beraber haşretsin demekten başka çaremiz yok. Biz onun tarafı değiliz.